Evet, bugün buluşmamız vardı. Ben biraz geç uyandım. Hemen üstümü giyindim. Görünüyor mu bilmiyorum. <coughs> Üstümü giyindim. Çorapları giydim. Faruk beni arıyor. Diyor ki 2 durak kaldı Göktuğ geliyorum diyor. Allah Allah, sen neredesin diyor. Adama diyemedim evdeyim diye daha. Anladın mı? Hemen üstüme bir şeyler attım. Biraz geç uyanmışım da. Adam bekleyecek orada. Neyse, problem değil Faruk. <coughs> Alışık zaten. Hoppa. Elektrikler kesilmişti değil mi? Kamera kötü mü ya? Bu şu an daha iyi. Üf, çoraplara bak, çamaşır sulu çoraplar, şunlara bak. Oğlum geç kalıyoruz ama. Şimdi hemen bir dişim, dur hangi ayakkabıyı seçsem. Şimdi bu mu? Bu değil. Bu iş değil. Bunu boş ver. Bu zaten çöp. Şu güzel. Ya da şu güzel. Geri kalanları boş ver. Bunu mu giysem? Bunu giyeyim. Bunu giyeyim, bu daha iyi. Evet, kombin yapıyoruz. Çek. Neyse. Oğlum adamı çok şey yaptık ya. Bakayım unuttuğumuz bir şey var mı? Bunları alak bakayım. Faruk birazcık bekleyeceksin ama kusura bakma be kardeşim. Hayır biliyorsun bizimki de şey icabı, anladın mı yani? Biraz ışık da yanmıyor. <laughs> Bekir de vlog çekecekti galiba. Umarım o unutmamıştır. Çekiyordur. Onun vlogunu da izleyip hangimizinki daha güzel olmuş söyleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle benimki olmuştur. Daha çekim aşamasının birinci dakikasında bunu söylüyorum. Çünkü elektrik gitti, bizde her şey iştenlikle. Dur ışığı açayım şurada. Heh, ananı sikeyim. Heh, böyle devam edelim. Işıklı devam edelim. Diş fırçasını alıyoruz. Önce birazcık yıkıyoruz. <clears throat> Benim ne kadar rezil bir insan olduğumu düşünüyorsunuzdur bu videoları izleyip. Ama emin olun öyleyim. <laughs> Ananı siz buradaydınız, unuttum. Neyse. Artık vloga yanlarında devam ederim. Yeter bu kadar. Birader sen de bizi mi koparıyorsun? Apartmanda elektrik yok ya. <laughs> Gorili.
Allah Allah.
Video malzeme çıksın, kafana taksana şunu. Video malzeme.
Baba biz şey miyiz ya?
Kanka video malzeme çıksın. Tamam. <laughs> Tamam çıkar şunu. Kanka peki bu şapkayı niye vazgeçmiyorsun öyle? Amına koyayım, ben de YouTuber oldum.
Bunu da tak. Bunu tak. Bunu taksana kafana.
Onu mu? Onu mu?
Çöp gibi bir şey.
Çöp gibi bir şey. <clears throat> Hadi ya 12 tane soda alalım.
Ben susadım ya.
Soda içeyim. Susadıysan soda içelim kardeşim. Susadıysan soda içelim.
Su alayım da.
Oğlum çok büyük yürüyorsun lan. Kur'an çarpsın çok büyük yürüyorsun ha.
Ben mi?
Allah belanı versin. Çok çok büyüksün ama.
Ben sana bir şey.
Sen şöyle bir arkadaşınla yürüyorsun böyle. Oğlum mükemmel çıkıyor ha. Parasını ödemediniz beyefendi.
Yalnız beyefendi parasını öder misin?
Ne yapıyorsunuz? Aa Faruk. Şu bir saniye video çekiyorduk ya. Burada video çekmek yasak değil değil mi? Yasak mı? Şunu gösterecektim sadece. Tamam mı? Çaktırmadan gösterdim. <laughs> Eyvallah. Faruk şunu teklesene kanka.
Haram.
<laughs> Çılgın şarkısını can... Aa, yerli aracımız Togg. Videosunu çeksem bir şey olmaz değil mi?
Tabii. Hatta içeriden çekebilirsin.
Türkiye'nin gururu diye paylaşacağım. Kur'an çarptı.
İçeri girebiliyorsun.
Çok güzel araba. İstersen Ben de seni çekeyim dedim. <laughs>
Gerçekte süremiyoruz.
Tut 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 tut.
Gerçekte süremiyoruz, bari oyunda sürelim.
Tabii ya Bekir şimdi.
Aa.
<laughs> Oğlum parmağında damar çıkmış lan.
Parmağımda mı?
Yani el mi bu ama? El.
<laughs> Başka neresi olacak oğlum?
Şimdi soğuk ya, bende yok. Aa bu ne ya? Bu ne yarası böyle? Tabii ya, zengin olunca küpe. Tabii ya.
Aynen kanka, o yüzden motoru oyunda sürüyorum.
<laughs>
<laughs> Aynen ya, ben anne evden bak.
Aynen ya, ben anne. <laughs>
Anne ben evden spora sürüyorum ya motoru.
Bu ne lan?
Süre bitiyor.
Eğlenceli olmuş lan bu.
Tabii oğlum. Ne sandın?
Oy. Param var gerçi, verseydin ona.
Param yok.
Ben seni böyle saatlerce çekebilirim biliyor musun?
Niye?
Çok hoşuma gidiyor. Beypazarı be. Bir sponsor ol be. Nestle. Bir sponsor ol be.
Ha, çarptı.
Nike. Bir sponsor ol be kardeşim. Chicago. Bir sponsor ol be kardeşim. Videonun süresi uzasın ki para kazanma açılsın. Onun için uzatıyorum kanka. <clears throat> Para kazanma açılırsa para kazanabilirsem buradan, tamam mı? İşte çalışmam. Daha çok içerik üretirim. <laughs>
Kesin üretirsin. Kesin.
Bakın sonra bir de 1000 aboneyi zaten geçtik. Para kazanma bir açılsın. Seni çekmiyorum bile. Yarın gözüküyor biliyor musun? Bu kadar kalitesiz çekim.
<laughs> Niye böyle bir şey?
Bilmiyorum kanka. Goril Faruk'un ifşalarını,
Ya salak salak konuş.
Bekir Şahbaz'ın ifşalarını, Saruhan Umut'un ifşalarını, Testo Taylan, Gökalaf ifşalarını paylaşmamı istiyorsanız daha çok şey gelebilir. Rahatsız oluyor musun şu an çekmemden?
Evet.
Farkında olduğum için daha çok çekiyorum biliyor musun?
Bak.
Ben nasıl olur da bu sahneyi yakalayamam ya.
Bak bak tabii ya.
Bak adam oyun oynuyor.
Tabii ya trafikte.
Sen de mi vlog çekiyorsun?
Hı. Ama ben senden
Göktuğ'un vlogunun linkini aşağıya.
Bekir'in vlogunu <laughs>
Tabii ya, bak bak. Şşş. Bak bak. Oyuna bak oyuna.
Ama benim vlogum senden daha çok izleniyor.
Makasa bak makasımı çek, makasımı çek.
Çünkü sabahtan beri çekiyorum.
Makasımı çeker misin?
Bak bak şimdi izle.
Makasımı niye çekmiyorsun?
Kornaya falan çektik aslında.
Beko sana diyorum. Makasımı niye çekmedin?
Kanka biraz daha öğren, çekeceğim.
Hoppala, ne oldu? Bak şimdi bak.
Bu oyun oynuyor, bu adam gerçek hayatta yapıyor ama.
Bak şimdi bak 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 hop. Hop.
Şimdi yeni bir video hazırlıyor. Herkes ikişer tane içecek aynı anda.
Oo bir
<laughs> Ne
Çok
dakika, bu yeni geldi.
düşünüyorsun?
yaratıcı, çok yaratıcı.
Bu yeni.
Kanka.
Abi burası kalabalık değildi bu kadar. Ya yeter ya.
Kanka.
Sen böyle birisin.
Benim de.
Evet.
Benim de.
Sen para göz.
Ben de.
Ben para.
Hesap satayım sana.
Hesabı kaça satıyorsun?
MT 04.
Aha.
Niye?
Aynen.
Aa, MT-07 ile hesap değişilir lan.
Değişir mi bu arada?
Kanka vermem o kadar para.
Kur'an değişirsin değil mi? Bu adam yeni bir tane açar zaten gene.
Değiş. Niye oğlum?
Yani sen yeni bir tane aç. Oğlum 50 lira vereyim.
Kanka çok kötü oldu bu. İkimiz de vlog çekiyoruz ya.
Siktir git bakayım.
Neyse ben biraz günlük hayatımdan bir şeyler çekeyim.
Bu arada
Patlıyorsunuz lan.
senin kadar patlamıyor ha?
<laughs> Goril Faruk başarmış.
Dur.
Birader ne yapıyorsun ya?
Bir şey yok ki lan.
Bütün şeylerini paylaşıyorsun sen de burada.
When spending most their lives living in the gangster's paradise.
<laughs>
We're spending most their lives living in the gangster's paradise.
Paradise. <laughs> Bekir sen bir şey mi biliyorsun? Tamam bakayım.
Artık harekete geçmelisin. Bak zaman geçiyor, yaşın ilerliyor. Hatalar yapacaksın.
Oğlum kaç kiloydun burada? Belli mi
Evet,
50 kilo
lan burada?
seninle dalga geçecekler,
amına koyayım.
70 falan.
yapamazsın diyecekler. Bak onlara kulak verme. Kendine güven, asla pes etme.
Bir de yazı yazmış.
Devam et.
Ne sen Mr. Beast misin lan sen? Şey efekti koyabiliyor musun? Duf efektini.
Neydi?
Duf efekti var.
CapCut'ta mı?
Ha.
Koyarım.
Bak savaş hoca oldu.
Böyle kameraya döndüğünde duf duf. Yapabilir misin?
Savaş cebeci.
Dur.
Artık harekete geçmelisin.
<laughs> Savaş.
Bak zaman geçiyor, yaşın ilerliyor.
Hocam.
Savaşçı.
Hatalar yapacaksın.
Jahrein'le şey kapışmış.
Evet, seninle dalga geçecekler, yapamazsın diyecekler.
Cüneyt.
Bak onlara kulak verme.
Cüneyt miydi?
Kendine güven, asla pes etme.
Amerika besleyen herifin adı neydi? Bodyci.
Yoluna devam.
Şey, Cenk Hoca.
Cenk Hoca.
Ben de her şeyi biliyorum amına.
Ne olmuş?
Jahrein'e obez demiş. Jahrein de orangutan demiş ona.
<laughs>
Ne demiş?
Orangutan demiş.
İkisi de doğru söylemiş biliyor musun? <laughs> Özel alanınızı çekiyorum sürekli.
Çek kanka.
Zaman geçiyor, yaşın ilerliyor.
Tabii ya.
Çek kardeşim, ayakkabıları çek. Çek kardeşim.
Tabii ya.
Çek paraları çek.
700.000 TL.
Para yok.
700.000 TL. Para yok. iPhone 28 Plus maksimum.
iPhone'u çek. Bunu çek. Çek kardeşim.
Kredi kartı bilgilerim gözükecek şimdi amına koyayım ya.
Harbi amına koyayım.
Kardeşim kendini patlat. Zaten <laughs>
Abi sana bir SMS gelecek. Uy.
Al işte yukarıdaki bir insan dışlanıyor yazmış.
200 kişi izliyor ama.
Ya Saruhan'ı var ya öldüreceğim ben.
Kim dışlanıyor?
Hala mı?
Hala.
Kim dışlanıyor?
Yukarıdaki bir insan dışlanıyor.
Birader biz o videoyu 7 yıl önce çektik.
Oha.
Tamam mı?
Aşın artık.
Saruhan'a o fikri biz verdik. Dışlanıyoruz diye çek diye bu fikri biz verdik zaten.
Get over it.
Yeter yani, anladınız mı? Ha bu arada o bizi dışlıyor. <laughs> Kardeşim buluşma yaptık. Adama diyoruz gel. Yok diyor birader diyor benim işim var diyor. İşte gideceğim şu manitaya gideceğim. Bu Saruhan'ı linçler misiniz?
Sıkıntı yok. 20 dakika mı olacak bu video?
Kanka 50 dakikaya kadar. <laughs>
Sana şey yazmış, Anthony ne yapıyor arkada?
Anthony.
Ya birader.
<laughs> Anthony
Saçımı kestikten sonra bu Antony şeyi bir çıkmadı biliyor musun?
Merve'yi bir videoda anlattı derken.
Merve kim lan?
O esneme hareketleri yapıyor. Bu adam bacak çalıştıktan sonra esneme ya.
Abi Erkan kim?
Erkan kim lan?
Erkan kim abi? Erkan kim?
Oha tabii ya, iPhone 13 kamerası.
Faruk Erkan kim?
Osman Gültekin? Osman Gültekin sen şey?
<laughs> Ne diyor lan burada?
Osman Gültekin sen mi? Aykut Elmas ya baba yapma.
Aa polis geliyor.
Sinyalliyorsun Aykut.
Polis geliyor.
Ne yapacaksın? Aykut Elmas'a video mu çekeceksin?
Harbiden ha. Aykut Elmas'la video akar biliyor musun? Kur'an çarpsın.
Sence o adamın seviyesinde ben yaklaşabilir miyim?
Kanka yaklaşmaya geç de.
Yaklaşırsın da. Yani o adam yanından.
Yanından geçerim ben.
Ben Aykut Elmas'la video çeksem gurur duyarım.
Ben de bu arada.
Ciddi anlamda. Vallahi Aykut Elmas'ı ben buradan duyuyorsa abi vallahi seviyorum seni.
Duyuyorsa. <laughs> Kanka çok kral herif ama.
Kur'an çarpsın çok seviyorum. Çok kaliteli adam.
Çok kral. Gerçekten çizgisini bozmamış nadir insanlardan.
Keşke onun kadar okumuş, bilgili ve mizah seviyem o kadar iyi bir insan olsaydı.
Faruk.
Arkadaşlar şimdi
Oğlum ne kadar yakışıklı çıkıyorsun ha.
Faruk'a bir şey olmuş biliyor musun? Şu dünden sonra. Abi bir şey diyeceğim, sen şu olayı hala mı?
Allah Allah.
Şu kameraları bir kapatalım da sen şu olayı bir anlat ya.
Şu kameraları bir kapatalım, sen bir anlat.
Kanalından da izleyebilirsiniz az önce.
Bak bu şey bak bak bak.
Oo siktir, bu da çok iyi.
Pofuduk koydu kulağına bunu.
<laughs> Tavşan yaptı lan beni.
Bu videoyu izlediğiniz zaman zaten bunların hepsi bir 35 gün önce paylaşılmış olacağı için.
Bu da var bak.
Adam o kadar geniş ki şeyi alamıyorum ama kolumu atamıyorum.
Harbiden olmuş.
Kayıtta mısın şu an?
Kadraja bak şimdi. Evet.
Bak kolumu atamıyorum, görüyor musun?
Bir yan yana dursanıza.
Büyü bir.
<laughs> Bekir kaç kilosun?
Bu da iyi ha.
Ben mi?
Bu nasıl?
82.
Bu nasıl? Bak bu mu?
Faruk da 98 kilo amına.
O iki siklet var aramızda.
Bak o mu? O mu? Az önce gösterdiğim mi?
Şapkan aşağıya bakarken bence bu.
Emin misin?
Bence bu. Bu.
Oo, bu çok iyi.
Bu kanka,
Bu iyi mi?
Bu çok iyi.
bunu hatta TikTok profil fotoğrafı yapabilirsin.
Bunu direkt aynen PP yapabilir.
Dur atacağım. Nasılım? Evet hayır. Abi Pepe yap yazarlarsa yaparım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha?
Ne? Ne?
Şöyle ya.
Ha?
Bir çekiyorum.
Bak ne var orada?
Aa, telefon gitti lan.
Nasıl?
Niye öyle oldu amına koyayım?
Nereye gitti?
Don, bak görüntü donuyor.
Şarjın az çünkü. Kanka uçak geçiyor baksana.
Nerede ya? Hani? Ha siktir ya. Kanka that shit bussin mi? Shit boss.
Bunu niye mi diyorsun?
85 B'ler bana yazsın.
Evet bana da. Oh.
Ne yazıyor lan burada?
85 B.
Go.
Shit. Oh.
Bu da güzel bak. Onu da bir gör.
Evet, yorumlarda yazın arkadaşlar hangisi. <laughs>
Bak şimdi bak. Bu muydu lan? Bu değildi galiba.
Bu değildi.
Şimdi gel biliyor musun?
Benim de çişim geldi.
Benim de çişim geldi.
Bu da iyi aslında biliyor musun?
Bu da iyi ama şapkan aşağıya bakarken daha iyi.
Bir dakika nasıl seçeceğimi bu. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Oh shit. Ne?
<laughs> Ha siktir lan, benim yapamadığımı yaptı amına koyayım. Çimen yedi şu anda. Benim yapamadığımı yaptı.
Kayıtta mıydın lan?
Evet, kayıttaydım.
İşte oğlum her şey göbek değil bak.
Bak nasıl seçeceğimizi buldum.
Göbeğime bak. Şimdi hareketi kes.
Oh shit. <laughs> Of şu göte bak be.
Bak bak.
Kanka ben
Bekle buradan seçebiliriz.
<laughs> Düşeceğim. Oğlum çok eğlenceli vlog oldu lan. Bu videoyu beğenmeyenin ama.
Bak şimdi.
Oh
Oha.
piercingim çıktı.
siktir. Şeyi nerede?
Deli mi?
Hayır. Tutma yeri. Oğlum bu çok iyiymiş lan.
Bak bu da iyi. Bak bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu? Bir sürü çekmişim lan. Bak. Bu da var. Bu iyi değil bence.
Kanka en güzeli şu bu arada.
Dur dur dur. Bu da iyiydi bak. Bir dakika. Bu ne abi? <laughs>
<laughs> Gültepe'deki abilere benzemiş.
Göster bir de benim vloga göster.
Bekle.
Bu var.
Bu değildi.
En iyisi şapkan aşağıya kendi.
Kanka bir sürü var. Bu da var.
Faruk testosteron kokuyor amına. <laughs>
Hı.
Acaba neden?
Acaba neden?
Neden acaba?
Neden acaba?
Neden?
Bak mor.
Mor seviyorsun.
Evet.
Seversin.
Severim.
Ayak.
<laughs> Ayak şeker.
<laughs> Seversin.
Az kalsın yayınlıyordum. Bu da iyi ya.
Onunu sikeyim, en güzeli bu. Kur'an Musa bunu arıyorum.
Bak gel gel otur bir. Bak seç buradan. Bu mu bu mu?
Arkadaşlar
Oğlum bu çok iyi lan baksana.
yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada cidden iyi.
Bu?
En güzeli bu.
Baksana oğlum. Tövbe estağfurullah. Bak bu mu?
Estağfurullah.
Bak bu mu?
Ben keserim burayı.
Bu mu
<laughs>
Ben de.
yoksa bu mu?
Ben bile keserim bunu. Şaka yaptım, kesmeyeceğim.
Yoksa bu mu?
<laughs> Hayır ben.
Bu kanka. Ben bunu beğendim.
Yok kanka, bu benim en güzel dediğim oydu.
Evet arkadaşlar, yorumlarda belirtin.
Yorumlarda
Yorumlarda
Veya bu mu?
belirtebilirsiniz. Yorumları
Veya bu mu?
belirtmeyi unutmayın.
beğenmeyin. Beğen, abone olabilir
Kendimi çekemiyorum.
Veya bu mu bak?
kanalıma.
Veya bu mu?
Yok kanka, en güzeli bütün benim takipçilerim de bilir zaten bunu. Bütün takipçilerim de zaten bunu bilir. Benim bütün takipçilerim bunu bilir. Benim takipçilerim bunu bilir.
Neyi biliyorlar? Onu
Bu nasıl?
Hayır.
Bir şey oldu mu?
Hayır olmadı.
Hala kaydı devam ediyor. Bu nasıl peki?
Ufak bir aksaklıktan sonra.
Bu videoyu izleyeceğim kanka.
Peki bu nasıl?
Ufak bir aksaklık yazıyor.
Parlamak demek kanka, biliyor musun bilmiyorum ama I'm shy.
Sapla. Sapla.
Bu mu diyorsun?
I eat this. Neyse.
Ay.
Bunu mu diyorsunuz?
Kanka bence bu.
Hayır be kanka.
Ben bunu diyorum.
Bir dakika dur.
Çık, ben beğendiğimi seçiyorum.
Bak bekle. Sen bunu mu diyorsun?
Abi bu mükemmel amına koyayım. En güzeli bu değil mi?
Ama PP de yapacaksın, unutma bak.
İşte profil fotoğrafı.
PP bunu yapar kanka işte, baksana şuna. Bak bak. Onunu sikeyim ya. Mükemmel oldu.
Kanka bence bu değil.
Kanka diğeri daha iyiydi.
Ne diyorsun lan sen?
Bence diğeri daha iyiydi.
İzin aldın mı beni çekmek için?
Sen beni izin aldın mı?
Sen beni izin aldın mı?
Ben şu an seni çekmiyorum ki.
Ben de seni çekmiyorum ki.
Ben senin kameranı çekiyorum.
Ben de senin telefonunu çekiyorum.
Sen benim kameramı neden çekiyorsun? İzin aldın mı benim kameramı çekmek için?
Kameranı çekemez miyim? Şunu çeksem?
Onu çekme.
Onu çekme oğlum abi.
Ben de onu çekerim o zaman. Ben de onu çekerim o zaman.
Onu şimdi yapma. Karış. Bunu da çek.
Sen... <laughs> Oğlum düşünsene çocuk, üzülüyorum lan ben buna bazen. Arkadaş yok diye. <laughs> Oha ne kadar küçüksün Bekir.
Sen de kocaman oldun bir anda. Gökdelen gibi poz ver bakayım. Tamam. Thumbnail'a koyarım. Ya da koymam bilmiyorum.
Aa, thumbnail'ı buradan ayarlayabiliyoruz değil mi?
Evet tabii ki. Ya da bilmiyorum, koymam galiba.
Nasıl siktir?
<laughs> Keyfime kalmış.
<laughs> Dur
72 almış.
Ne?
Şşş, çıkın bir, sizi
62K mı?
70.
thumbnail'a koyacağım sizi. Gelin geçin böyle. Poz verin. Ben çekemiyorum ama.
Video çekiyorlar ha.
Çekemiyorum ama.
Çekiyor çekiyor. Basınca çekiyor.
Bunu attım ya Beko.
Dur 500 tane çektin.
Beko.
Ulan haya.
Var ya günde 50 tane bunu yaptım.
Evet hepsi sonra koyacağım. Yapar Bilmiyorum yapar.
Yok yani.
Müzik koymayı bilmiyorum.
Koymayı bilmiyor musun?
Kanka iki unutuyorum bunu.
Oğlum müzik koymana gerek yok lan.
Ben başlamadan bırakıyorum.
Müzik koymana gerek yok birader.
Oğlum ikiniz bir yandan bir yandan biriniz.
Kanka sen de çek. Sen niye çekmiyorsun?
Ben yürürken çekiyorum.
Şarjım yok.
Param var mı?
Oğlum paran var mı?
<laughs> YouTube'da para var mı Goril?
Yok.
YouTube'da para yok.
Ya geçen 700 bin lirayı sayıyordu öyle cebine koydu 700 bin lira.
Arkadaşlar her beğeni bir like. Her beğeni bir like. Ama şöyle... Dur lan. Niye birbirimizi işaret ediyoruz?
<laughs> Ulan ya.
Çektim kötü. Bak kameradan birisi izlese bununla tanışmıyoruz dese. Hala mı kayıtlısın? Sayın Bezmenler. Açın kapıyı lütfen.
Broşürün tanesi 50 lira. Hepsinin tane başı 50 lira mı? Evet. Hangi matkapla sorun? 1,5 lirayı tırmansan olsun zaten.
Çekecek bir şey yok.
Pense mi çıkaracağım?
<laughs> Sözlerimi çıkarıp çocuk olsun.
Pense. Karga burnu falan. Sayın bezmenler.
Ne yapıyor bu içeride? Böyle ne oldu?
Ben de anlamadım, uzun sürdü.
He, bambaşka biri olarak çıkıyor.
Bambaşka.
Not like this. It's very big scar.
You wanna kill motherfuckers, man.
Elini mi öldüreceksiniz ya?
It's a tactic of street.
You know bro, you know.
Yeah.
You know streets?
Where do you live in bro?
You know streets, huh? Rich motherfucker.
Tesbih nerede?
Tesbih yok.
Where do you live in?
Nerede, sende mi? You know tesbih?
Where do you live in?
Tesbih is symbol of man.
<laughs> Erkekliğin sembolü.
Yeah. In Turkey.
Yeah.
He makes 50 grand of month.
I think
If you are Turkish man, yeah.
50 grand. You should.
Yeah.
This motherfucker tweaking, man.
You should. He makes 50 grand of one month. 50 grand.
Nah, run me your shit, nigga.
Aylık 50 bin yapıyorsun.
No.
Not 50 grand, like 60, 70.
He's liar.
Shit.
No, he's liar.
It's changing.
he is a rich.
Huh? Am I lying?
I'm
Here, you know Binance?
Am I lying? I'm a YouTuber.
Mm-hmm.
He's sponsored by Binance.
Shit, this motherfucker's trading, man. That's tough.
Binance sözleşme Binance sponsor Binance.
Sponsored by Binance.
100 bin dolar 100 grand.
Grants. He just signed.
Nigga, just the ass.
Just yeah.
<laughs>
Just the man.
Fuck your ass nigga. <laughs> I hope keşke ne demek?
I hope.
I hope I wish live in
I wish. US?
America.
Man, that's everybody sitting here right now, man.
Herkes sever Amerika'yı diyor. Bilmiyorsan söyleyeyim biraz.
Ha öyle mi?
Herkes söyler diyor.
He. Ha?
Herkes söyler diyor.
Ha. Neyse. Vlog bayağı uzun oldu ama. Yo bro.
I remember 7 September.
Oh. You know freestyle?
Nah, bro, that's a Kendrick song, bro.
<laughs> That's a Kendrick song.
Oh shit. Goril Faruk, he's went.
He went.
He went.
Yep.
He talked to try girlfriend. Kız arkadaşıyla konuşmaya çalışıyor.
Ne Türkçe konuşuyor ya? Bu çeviri. Türkçe konuşuyor.
Sen Türkçe konuş, ben çeviririm diyor. Türkçe konuş diyor, çevirir diyor. Türkçe konuştu adam amına koyayım.
Ha.
O kadar İngilizce konuşamıyorsun ki adam Türkçe konuşmaya başladı.
<laughs> Goril Faruk kızlarla konuşmaya çalışmaya gitti.
Goril Faruk went to speak Shawties.
I got you. Your water is right here, man.
Benim adamım geldi.
Benim adam. Şapkalar yok.
Benim G.
Şapka yok. No cap.
Burada Bekir Şahbaz'a çok teşekkürlerimi iletiyorum.
All I see is flames. Tek gördüğüm şey alevler.
Kendisi bana Pepsi Twist aldı. Tadına bakıyorum. Oh, çok güzel tadı.
Oh yarasın.
Kendisi de Monster şekersiz içiyor.
Nereye mi çekiyorsun?
Bu arkadaşın adını unuttum.
Ben de unuttum.
Nasıl soracağız adını? Şu an bizi anlamıyor.
What was your name again? Vova.
Vova.
Vova or Vovo?
So you moving?
Vova.
Vova.
You moving? You moving?
Wait, no.
When you took your bag?
Is that Russian name?
Yeah.
Benim ayakkabım çok güzel.
You know what?
It's a short version of Vladimir.
Vladimir Putin.
What?
Vladimir.
Oh shit.
Vladimir.
Bro.
His name is Vladimir.
Yeah, it's about to bomb this whole place down, man.
Yeah. That's why you're carrying your bag like this.
Yeah,
You're about to
<laughs>
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Oğlum çok eğlenceli oldu lan.
Bunları paylaşmayacaksın değil mi? Paylaşacağım, paylaş.
Vlog çok eğlenceli oldu.
Evet.
It's vlog very funny.
Türkçe konuş.
Vlog çok eğlenceli oldu.
Yeah.
Oturacaksan otur burada ha. Vova. Oturacaksan otur.
You wanna see?
Ben yerini kapmış gibi oldum ama biraz işgal ettim. Aa, karım arıyor lan. I'm YouTuber.
İngilizce konuşmuyor.
I'm YouTuber.
Onu tanıyorum, seni tanımıyorum. Я знаю его, но не знаю тебя. Видимо, это было очень смешно. Он что сделал?
Ulan Goril Faruk. Ruslar bile tanıyor senin amına koyayım.
Harbi lan Ruslar nasıl tanıyor?
Это var.
How can Russians know him?
Nereden tanıyorsun?
Sence?
Nereden?
Yani TikTok'tan evet.
TikTok'tan falan mı görüyorsun?
Senin Türkçen nasıl bu kadar iyi? You didn't understand.
Gizli Türkçe biliyor.
Yarısını anlıyor, yarısını
Türkçe
You did?
anlamıyor.
biliyor ama bilmiyorum diyor.
Anlamıyorum ya, saçmalama. Yarısı var, yarısı yok. Var mı öyle bir şey?
Niye bu kadar sinirlendin?
Burada yaşıyorum ben.
Öyle mi? Nerede?
Türkçe biliyor.
Sonda o kıza haddini bildirdim. Yani bir soru sorduk, bu kadar sert tepki vermemeliydi. Ona dedim ki dostum niye bu kadar sinirli konuştun dedim. Sinirli değilim dedi. Sonrasında ona kimliğimi gösterdim. Özür diledi direktman. Video o kadardı.